Günaydın.
Günaydın meleğim. Güzel uyuyabildin mi bakalım?
Çok güzel uyudum. Sen yanımdasın ya. Biliyor musun? Rüyamda bile senden ayrılmadım.
Meleğim benim. Hadi o zaman. Doğru üstümüzü değiştiriyoruz. Sonra da yüzümüzü yıkayıp kahvaltı edelim. Hadi bakalım kalk.
Tamam, ben kıyafetlerimi alırım.
Tamam al prenses.
Ne yaptın Ferit? Hallettin mi?
Evet, Kerem Bey de yoldaymış. Birazdan görüşürüz.
Tamam. Tamam görüşürüz. Odasında mı acaba? Gidecek olsa söylerdi.
Tosta yiyebilir miyim?
Tabii bir tane. Portakal suyu da sıkarız.
Baba!
Prensesim. <laughs> Günaydın bir tanem.
Günaydın.
Günaydın Hicran. Hanım.
Günaydın.
Bir tanem. Bugün çok güzel bir sabah değil mi?
Evet ama neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü biz Hicran ablamla uyuduk.
Öyle mi? Ne güzel.
Bir tanem benim üstümü değiştirmem lazım. Sen de ellerini yüzünü yıka tamam mı? Kahvaltı edelim sonra.
Hadi bakalım güzellik. Doğru banyoya. Hadi koş bakalım. Koş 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 koş.
Kahvaltınızı hazırladım. Yeliz Hanım kahvaltıya gelecek mi?
Bilmiyorum, kendisine sorarsın.
Kahvaltınızı isterseniz buraya getirebilirim. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Gerek yok, gelirim ben.
Zehra, rica etsem bana da bir kahve hazırlar mısın? Çok mu sarsıldınız Aliye teyzeciğim? Aldatıldığınız için. Halbuki ne çok severdiniz rahmetli eşiniz Nazım Bey'i. Parasını, gücünü, itibarını.
Günaydın.
Günaydın demek isterdim ama sabaha kadar gözyaşım hiç dinmedi. Bir kahve içmezsem kendime gelemeyecekmişim gibi düşünüyorum.
Çok yorgun görünmüyorsun.
Makyajın, saçın başın yerinde.
Güçlü durmaya çalışıyorum. Ama kolay değil.
Nereye? Kahven geliyor.
Odama gönderirseniz çok sevinirim.
Nasıl ağlamaksa bu.
Aliye Hanım, sizin en sevdiğiniz papatyalar var ya, bunlar. Arka bahçede resmen coşmuşlar. Hoşunuza gider diye biraz topladım efendim.
Teşekkür ederim.
Ne Yeliz, ne Emre, ne öteki ne beriki. Kimseye güvenemeyeceğim sanırım.
Ha bu arada Ferit Bey gelmiş galiba. Arabasını gördüm de.
Lak lak etmeye mi geldin sen Süleyman Efendi? İşin gücün yok mu senin?
Var efendim, haklısınız. Papatya. Ha, Nurten Hanım merhaba, ben rahatsız ediyorum sizi ama... Efendim şey diyecektim, bu Ferit Bey'le o öbür avukat var ya, o geldi. Ha evet evet. Tamam efendim, teşekkür ederim. Estağfurullah. Estağfurullah.